Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki bölümde Varcheg kuşatılacaktı en son. Daha doğrusu bizden alınmıştı. Şimdi geri kuşatmaya gidiyoruz. Kenti kuşatarak başlayalım. Kuşatma aletlerini bayağı hızlı kuruyorlar. Yeterince nüfusumuz var. Biz de duvarları yıkmadan gitmeyelim o zaman. Bin kişiyiz zaten. Evet. Kurduk, rezerve taşıyalım. İnşallah bu sefer burayı bize verir. Rezerve taşıyalım. Rezerve taşıyalım hemen. on sekiz, bu bizim için bayağı güzel bir birlik bütünlüğü kaybı oluyor. Bir an önce savaşı kazansak iyi olacak bizim için. Rezervden çıkartalım. Mancınıklar ve kaleler, duvarlar, surlar yıkıldıktan sonra kazanmaya başlayabiliriz. Yakınlarda büyük bir asker yok. Duvarlar da çok güçlü gibi gözükmüyor zaten. Bayağı yıkıldı şu taraf. Diğer taraf da yıkılıyor. Yıkıldı. Orası da kırılsın. Kırıldı. Yeterli. Bir sandı, bir saldırıya öncü, öncülük edelim. Barıştan önce çok güzel yakalamış olduk. Bu kenti umarım kendimize alabiliriz. Bu şehire. Rastgele dağıtalım bunları. Kanlı baltanın bir işe yaradığı yok. Berikan sen buraya geç. Musun sen bir işe yararsın. Kira sen okçuları yönet. Mesela sen de bunu yönet. Kalanları dağıt rastgele.
Hazır diyelim. Elbet bir şey de olacak. F altı.
On my command! Follow your sergeants!
F altı. Biz de biraz okçuluk kasmış oluruz. Kayalardan geçebilirsek tabii. Aa, tabii yıkıldığı için, kırıldığı için dediğimiz gibi dalabiliriz. Buradan da geçebilir miyiz? Peki. Hadi bunu da indirdik. Bunu da indirdik. Geleni keselim. Geleni keselim. Geleni keselim. Hadi bakalım. Bir bunun kafana bakalım. Kılıç tutarak her taraftan engelledi bizi. Başka bir şey diyemiyorum. Ne ara oraya geldi acaba? Ya da nereden geldi diyeyim. Neyse, zaten kazandık her türlü. Hızlandıralım. Yarığa ihtiyacımız yokmuş. Tek yarık yeterliymiş aslında. yirmi iki kişi nasıl kaybettik bilmiyorum ama en azından bizim ordudan değil. Tutsak hepsini alalım. Diyelim. Evet diyelim. Kapasite aşılmış. Seviye atlayamıyoruz. Merhamet gösterelim.
Kaleye gidelim. Zindana gidelim. Tutsak başlayalım. Kusur, Kaladok. Başlayabildiğine başla işte. Bitti diyelim. Bakalım. Garnizona asker başla desek kötü askerimiz yok ki maşallah. Çok güzeliz. Mızrakçımız bile mızrakçı olarak kalsın, onları bize lazım. Askerleri ilk önce seviyelerimizi basalım değil mi? Mızrakçı olarak devam etsinler. Bitti diyelim. Ticaretten satabildiğimizi satalım. Güçlendirilmiş küçük kay kalkan. Kaykan. Ee, hızı aynı. Can puanı aynı. Her şey aynı maşallah. Bizim ok daha iyi gibi. O eksi bilmem kaç bin. Sıfırla bunu. Sıfırla sıfırla. Hiç mi paraları yokmuş ya? Yemekler de yok. Atalım bir iki tane var. Bir süre burada bekleyelim bakalım. Oylamayı bekleriz ama ilk önce ya lek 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 kim? Abi. Çekimser olma, leke verelim bari. Arkadaşlığımız yürüsün. Tamam. Yapacaksan yap. Zaten Kaladok'u biz yakaladık. Savaşı biz yaptık. Şehri biz aldık. Beklemeyi de bırakalım bari. Başka biriyle savaşta değiliz değil mi? Aynen öyle. Kimseyle savaşta değiliz.
Bunların arasından kurtarabileceğiz mi bizim adamları? Afyaran hepsini al ya. Var yerimiz. Ucuları bilmem neler de al. Alalım bunları da. Envanterden şeyler bıraksak olur mu? Aynen öyle oluyormuş. Güzel. En alta inelim. Tecrübe kazansın asker var. yirmi bin tecrübe, yirmi bir bin. Güzel gidiyor. Asil koruyucu zırhı birine versem. Güzelmiş Nusun, al. Senin olsun. Buna gerek yok. Bunlardan da satalım. Kabile fırlatma hançeri. <laughs> Ne yapıyorsun sen ya? Kabile fırlatma satılır mı? Değil mi? En ucuzlarından. Bunları da diyelim. Satalım dedim, atalım aslında da. Yükseltmelerimizi yapalım. Savaş yok. Çok güzel. Kaç tane birliğimiz var? Bir adet mi birliğimiz varmış? Varcheg'te bir turnuva kazanalım o zaman ya. Gidelim Varcheg'e. Bunları da çıkaralım. elli, otuz. Bunlara gerek yok. Bunlara da gerek yok. Bu ikisi kalsın bakalım yanımda. Şarkıyla Fafen. Belki bir savaş çıkartırlarsa yakın zamanda. Arenaya gidelim. Turnuvaya katılalım.
Bu bölümde de bir şehri aldık ama kendimize değil. Turgiyaları eninde sonunda yenmek için saldırmamız gerekecek. Güzel. Bir kişi kaldı. Ama bunun da kaçmaktan başka yaptığı bir şey yok. Kaladok sen misin? Yuraymış. Bunların okçusu nerede acaba? Okçusu yok. Kaçma, kaçma İray. Hepsi eline en son kılıcını almış da düşürmüş. Heh, yakala yakala yakala. Heh, sonunda. Elçiye zeval olmaz değil mi? Elçisi varmış. Vay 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 vay. Kafana al bakayım şunu kafana. Üf, otuz iki çok güzel vurduk. yirmi yedi vurduk bu sefer de. Fena değil. otuz üç. Almadı şey. Afen git. Güzel. Finlandiya şövalyesini de yendik. Eşk eşkıya mı kalmış? Uf, en sevdiğim. Fırlatma işini beğeniyorum ya. Bayağı.
Bunu da yendik. Bu sırada bir silinen bölümümüz oldu. altıncı bölüm silindi. Neleri gösterdim şu an hatırlamıyorum ama liderlik sıralamasında birinciyiz. Arenaları bayağı yaptığımız için. Demircilikte de güzel para kastık. Eritilecek daha çok şey var. Ama gerek yok şu an. Para kasmaya bir yandan devam edebiliriz. Revir'e gidelim. iki bin kaybediyoruz tabi. Güzel para da kaybediyoruz bir yandan. Bakalım kime puan gelmiş. Bir bize gelmiş. Allah Allah. Ticarete basalım bakalım. iki yüz elli oldu. yüz oldu. yüze kadar ilerleriz. Bizim yurtsuz da buradaymış. Geri girdi. Bir tane daha turnuva varmış. Turnuvaya da girelim. Şunu kilitleyelim. Beşi dengeli. Sat. Yine parayı arttırmaya devam ediyoruz böylelikle. Arenaya girelim. Turnuvaya katıl. Katıl. Kara yürek. Hadi bu okçuyu da indirmemiz lazım. Hofenmiş. Okçuyu da indirelim. Mızrakçıymış aslında. yedi hasar verdik. Kim bu? Musun'muş. Bayağı bir düşmanı yendik ama. Okçulukta biraz zayıfız ama.
dört hasar. on dokuz beceri puanı olabilmişiz. Vurduk. Hadi bakalım biraz daha yaklaşalım. beş puan. Ulan ya. Tam yavaşlayacak zamanı buldu. Çin işkencesi gösteriyor olabilirim şu an size. Şu an dalalım. Gel gel. İlla ata bindirecek bizi. Oha, attakini de indirdik. Derken düştü. Her tarafı ok olmuş. Keşke şu fırlatma şeyler olsa. Bayağı hoşuma gidiyor yani. Sadece onlarla savaşsam bir gün. İndireceğim mi o kalkanı? Hadi oraya aldık. Fafen. Fafen bizim birlikte değil mi? Aynen, yanımda olan Fafen'di. Kafaya yedik. beş hasar verdik. Çok güzel. Mızrakçısın abicim sen. Nasıl bu kadar hasar verebiliyorsun? Orduna karşı gelmeyi utanmıyor mu lan? Utanmıyor mu? Utanmıyor mu? Utanmıyor mu? Utanmıyor mu? Utanmıyor mu? Utanmıyor. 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 Bunu da kazandık.
Varça'ya sattık. Omar'a doğru gidelim. Kanlı baltayı atabilirim belki, belli olmaz. Ne yapsam, nasıl gitsem vekillikte onda bunda şu an bir planım yok ama kendim dışında diğer birlikler için. Birlik sakalı. Bilgiç sakalı. Sasal mıymış? Sakal diye hatırlıyorum. Bundan sonra senin adın Sakal. Bıyığı var gerçi ama. Hadi maliyeti düşürelim biraz. Tam ordu kurduk, şey yaptık. Tekrar barışıyorlar. Bunlar ne yapıyor böyle? Ben anlamadım. Aha, tekrar savaş açma şey mi? Kanlı baltayı almam lazım yani. Bir Sasal'ın da karşıyız desem yüz beş harcama ama değmez ama. Çekimser kalmaya devam edelim. Buradaki turnuvaya da girelim bakalım. Seviye atlaya dursunlar onlar. Ticaretten bunu satalım. Bu kadar yeter. Bir süre burada bekleyelim. Turnuvaya katılalım.
on dört dakika olmuş. yirmi dört dakika olmuş daha. Pardon. Bakalım size ne kadar gelecek. Hadi in artık Fafen. Aha. Hadi biz de okçuluk becerimizi gelir. Buraya. Hadi. Hadi. Lan. Gel lan buraya. Ben bu ata biner. Gerçi İra'ymış. İran'ın zırhı da maşallah. Hanımın zırhı. Bayağı iyiydi en son. Geçirseydim çok güzel olur. Önderliği hala yavaş savuruyoruz gibi geliyor bana. Hanım dur orada. Dur orada, dur orada. Hanım. Hanım. İn aşağı artık hanım. Heh. Yolladı bir tanesini boşa. Biz yolladık kırk vurduk. Biz yolladık kırk. Biz yolladık. Nerede bunlar? Alalım. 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 Yok galiba.
Güzel oldu ya. Bunları fırlatmaya bayılıyorum. Burada yokmuş. Kötü oldu. Tek elimiz o kadar iyi değil ama ona rağmen turnuvada iyi yapmamızın sebebi bir de zırhlarımız. Şu an zırhlarımız oyunun başına göre var ya, neler çektik neler. Bu turnuva da bitmiş oldu böylelikle. Bu bölümü de biraz kısa yapmış olalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir varcheg fethettik. Para kasmaya devam ettik biraz. Bu bölüm biraz kısa olmuş olsun. Sonraki bölümde amaçlarımdan biri bir kale alıp, şehir alıp, daha doğrusu kalemiz zaten var. Make, Makep aslında bu tarafı yok etmek istiyorum. Kuzeyitleri. Kuzeyitleri yok ettikten sonra lordları kendime katıp bütün Calradia'ya ilerlememiz lazım. Tımarlarımız bir adet var şu an ama paramız da getiriyor. Klan seviyemiz de birazdan beş olacak. Bir sonraki bölüme olmuş olur. Yoldaşlarımızı da gereksiz olanları kovup tekrar yeni yoldaşlar alabiliriz. Görev için de daha günümüz var. Daha erken. Kaç çocuğumuz olmuş ona da bakalım en son. Öyle çıkalım. Bakalım. Dört tane çocuğumuz olmuş. Güzel. İyi gidiyoruz. Daha yirmi sekiz yaşındayız. Genciz. İzlediğiniz için teşekkürler tekrardan. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.